Selam. Sekizler çarpım tablosuna hoş geldin. Video sonuna kadar izle ve gözünü ekrandan ayırma. Hazır mısın? Şimdi başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başla. Aferin. Hazırlan. Şimdi baştan bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başla.
Aferin. Hazırlan. Şimdi baştan bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başla. Aferin. Hazırlan. Şimdi baştan bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başla.
Aferin. Hazırlan. Şimdi baştan bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi birazcık daha hızlanıyoruz. Başla. bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk, altı kere sekiz kırk sekiz, yedi kere sekiz elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başla. Aferin. Hazırlan. Şimdi baştan.